Kırkkilit otu, diğer adıyla at kuyruğu bitkisi. Antik çağlardan günümüze kadar ilaç sanayi başta olmak üzere bitkisel tedavi yöntemleri içerisinde kendine yer bulmuş, son derece faydalı, kullanım alanı çok geniş, piyasada uygun fiyatlı ve kaliteli şekilde bulabileceğiniz harika bir tıbbi bitki. Sosyal medyada kaynatılarak içileceği şeklinde verilen tarifler kesinlikle yanlış olup birçok farklı soruna sebep olabilir. Kırkkilit bitkisi kesinlikle kaynatılmaz. Peki nasıl hazırlanır? İşte en doğru hazırlanma ve kullanma tarifi. Kaynamış olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak 2 gram kırkkilit otu atıp 3 dakika demlemelisiniz. Sonrasında süzerek akşam yemeğinden 2 saat sonra her gün bir ay boyunca ara vermeden içmelisiniz. Hiçbir şekilde damak tadına uygun olsun diye şeker veya benzeri bir katkı maddesi ilave edilmemelidir. Her defasında taze hazırlanması gerekmektedir. Efendim, bitki çayımızın tadı bence gayet içilebilir bir lezzette.